Herkese merhaba. Enriko Aliberti ailesinden satış danışmanı Ezgi ben. Bugün sizlere Fiat'ın pozitif enerjisiyle tasarlanan yeni Grande Panda modelimizi tanıtmak isterim. Grande Panda şehir yaşamına dinamizm katan kompakt ve SUV karakteriyle öne çıkıyor. Piksel LED gündüz sürüş farları ikonik modern yüzüyle hem dikkat çekiyor hem de maksimum görünürlük sağlıyor. Araç 4 metrelik kompakt boyutuna rağmen güçlü bir duruş sunuyor. Arka tasarımda LED stop grubu ve Panda yazısı araca karakteristik bir hava katıyor. 17 inç alaşım jantlar, aerodinamik tasarım detayları ve canlı renk seçenekleriyle ki özellikle limon sarı, luna bronz ve tutku kırmızısıyla kullanıcıya tarzını özgürce yansıtma fırsatı sunuyor. Tamamen elektrikli versiyonda 44 kW batarya, 320 km menzil sunulması da Grande Panda'yı şehir içi ve kısa mesafe yolculuklarda oldukça iddialı konuma getiriyor. Ayrıca 4,5 metrelik spiral kablo günlük kullanımda büyük kolaylık sağlıyor. İç mekana geçtiğimizde Grande Panda'nın modern ve tamamen kullanıcı odaklı tasarımını hissediyorsunuz. Geniş ve ferah yaşam alanı kompakt bir araçtan beklenmeyecek düzeyde rahatlık sunuyor. Ön konsolda yer alan Bambux Bambu Fiber Tex kaplama %33 oranında gerçek bambu lifi içeriyor ve yaklaşık 140 içecek kartonunun geri dönüştürülmesiyle oluşturulan çevre dostu malzemelerle üretiliyor. Bu sayede hem estetik hem de sürdürülebilir bir iç mekan sizleri karşılıyor. 10 inç dokunmatik multimedya ekranı, 10 inç dijital gösterge paneli, kablosuz Apple CarPlay Android Auto, kablosuz telefon şarjı ve toplam 4 USB-C hızlı şarj girişi teknolojiyi her an elinizin altında tutuyor. 361 litrelik geniş bagaj hacmi günlük kullanımda ve hafta sonu yolculuklarında size fazlasıyla alan sunuyor. Ergonomik koltuk yapısı, otomatik klima, elektrikli aynalar, geri görüş kamerası ve kapsamlı güvenlik paketleriyle Grande Panda hem konforu hem güvenliği bir arada sunuyor. Kısaca Grande Panda modern tasarımı, gelişmiş teknolojisi, çevreci yapısı ve pratik kullanımı özellikleriyle sizlere yeni bir yaşam alanı sağlıyor. Grande Panda'yı daha yakından tanımak ve test sürüşü için sizleri Enriko Aliberti showroomlarına bekliyoruz. Enriko Aliberti ailesi olarak keyifli günler dileriz.